Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli.
Neden?
MHP olduğu için çok iyi abi. Adamın konuşması çok iyi abi. Bak çok bayılıyorum. Öyle sözler böyle yapıyor abi valla. Çok iyi.
Beğeniyorum diyor.
Beğeniyorum abi, çok beğeniyorum.
Gözlükler de şekil mi?
Teşekkür ederim abi.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli diyor ki Ahmet Davutoğlu ne işi var? Devlet hainlerinden işimiz yok.
Neden abim?
Tayyip'i satan herkes satar. Tayyip'i satan herkes satar. Devlet Bahçeli devlet demektir. Devlet Bahçeli olmayınca hiçbir şey olmaz.
O yüzden.
Tabii. 15 Temmuz'da niye uyandı adam? Neymiş? Pahalılık geliyor. Ne pahalılığı ya? Herkes lüksü seviyor.
Teşekkür ederim.
Lüks, lüküs. Lüküs yaşamayı seviyoruz.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli ya, Devlet Bahçeli. Ya neden? Adam tam devletimizin adamı yani. Soy ismi gibi devletin adamı yani. Devlete gelecek bir başbakan olamıyor. Adam işte olmuyor, olamıyor. Adam ya işte boş ver onu ya, onu boş ver sen.
Ahmet Davutoğlu da geçmişte başbakan. Başbakan sonuçta.
Basit bir adam o. Ya onu yaptı ya Tayyip, onu o zaman bile kızdım Tayyip babaya. Bunu neye başbakan yapıyorsun sen? Baba iyi de olacak Türkiye'nin başbakanı. Mesela Obama ayağını böyle atıyordu, Tayyip de atıyordu. Bugün mesela Clinton şöyle şeyde oturdu. Koltukta, tamam, başında böyle bacak bacak üstüne. Ecevit, oy verdiğim Ecevit böyle duruyor. Karşısında böyle duruyor, tamam mı? Ulan sana verdiğim oylara yazık olsun, ben üzülüyorum dedim. Bacanak da bana diyordu ki ya bacanak verme, o bir dünyada bu oylar sana babal olacak dedi yani. Haklıymış yani.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Davutoğlu.
Neden teyzem?
Aydın insanlar. İnsanı ezmezler. Çok iyi insanlar gerçekten. Türkiye ne haldadır görüyorsunuz. Böyle olmaz. İnsana yakışmaz. Türkiye böyleydi. Gençlerimiz aç, yaşlılarımız aç. Torunumuzun yanına gitmiyoruz, hastaneye gitmiyoruz yavrum. Türkiye böyle değildi. Ama onlar başa geldi. Türkiye gerçekten çok kötü oldu. Böyle, böyle olmaz. Böyle olmaz. Gerçek çalışsınlar. Ama gerçek çalışmıyorlar. Milletin hali de böyle oluyor. Hadi ben de teşekkür ediyorum.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli. Neden? Çünkü bu memleketi seven insan yani. Memleketi seven insan Cumhur İttifakı ile beraber memleketi sevenler belli oluyor. Öbürküler Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan. Öbürkü işte onlar, öbürkülerin ismini saymıyorum yani, saymıyorum. Bu memleketi sevmeyen insanlardır. Çok şey süreçten geçiyoruz yani, çok dünyanın karıştığı, Türkiye'yi karıştırmak isteyenlerin sürecinden geçiyoruz. Allah Allah onlara fırsat vermesin. Allah ülkemizi içeriden ve dışarıdan karıştırmak isteyenlere Allah'ım sen fırsat verme, Allah'ım sen fırsat verme, Allah'ım sen fırsat verme. Allah kahru perişan eylesin ülkemizi karıştırmak isteyenlere. İçeriden ve dışarıdan, içeriden ve dışarıdan. Kim olursa olsun. Bizim memleketimiz dünyada bir tane devlet var, o da Türkiye. Peygamberler ülkesi, mazlumların ülkesi.
Ne diyor Amerikalı, ne diyor Amerikalı diyor ki ben diyor böyle bir Amerikalıyım ben diyor, 12 senedir Türkiye'deyim ben diyor. İnsanlığın, insanların ve insanlığın yaşandığı yer diyor Türkiye. Ben niye gideyim Amerika'ya ki diyor. Orada diyor birisi ölse diyor, herkes basar üstüne geçer diyor. Biz Türkiye olarak şanslıyız. Kim karıştırmak istiyorsa, kim insanların geriyorsa Türkiye'de, kim insanları birbirine takıştırmak istiyorsa Allah onu bildiği gibi yapsın. Sevgiyle, muhabbete kalın inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizi seviyorum.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Ahmet Davutoğlu daha başarılı.
Neden abi?
He? Ya adam iyi adamdı, gitti iktidarda. Bu şuna iktidardayız. Zamlar, mamlar, her şey, geçim sıkıntıları anamızı ağlattı. Yani hayatımızı söndürdü.
Gitmeseydi. Gitmeseydi.
Gitmeseydi farklı olacaktı yani. Biraz daha değişiklik olurdu. Hep ayrılınca onlar orada bu adamları yok ettiler. Orada gitti. Ortalık allak bullak oldu.
O yüzden.
Tabii o yüzden.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Vallahi Devlet Bahçeli.
Neden abi?
İşte o kimse bir kötülük görmedi ondan. Bu yeni çıkanlar hep film fırtınacı. Biliyoruz hele bu Kılıçdaroğlu yalandan başka bir şeysi yok. Hayatta ben ona oy vermem.
O yüzden Devlet Bahçeli.
Hayatta. Evet, Devlet Bahçeli iyidir.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli.
Neden abi?
Milliyetçi adam. Öbürleri altı birleşim. Tabii Devlet Bahçeli Türkiye Cumhuriyeti'nin bir anahtarı.
Abim Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Davutoğlu.
Neden abi?
Çünkü başbakanlık yaptı, gördük yani bayağı bir görevde kaldı. Gördük yani, biliyor ne yaptığını yani.
İyi yönetti mi?
Tabii tabii, aynen öyle.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli.
Neden abi?
Onu çok seviyorum. Devlet.
Nasıl bir sevgi abi?
İnanılmayacak bir sevgi Devlet Bahçeli'ye.
O kadar çok.
Çok aşırı derecede. Devlet Bahçeli bir tane.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli. Neden? Şöyle söyleyeyim. Şimdi dün mü, evvelsi gün mü bir baktım. 6 parti yanılmıyorsam.
Evet, altı parti.
6 parti bir araya geldiler. Doğru mu? Şimdi bazı olaylar yaşadı bu ülke. Şimdi o 6 partinin içinde sağ taraf olan partiler de vardı. Mesela bunu atıyorum AK Parti yapmış olsaydı onların hepsi diyecekti. Oo sen işte ters düştün şu bizim düşüncemize yapımıza diyeceklerdi. Ama bu maalesef diğerlerinden olan bir şeye hiç seslerini çıkarmadılar.
Bu yüzden Devlet Bahçeli.
Tabii canım, yani şimdi eğer ülkeyi düşünüyorsak, devleti düşünüyorsak, insanlarımızı düşünüyorsak, doğru mu?
Soruyoruz.
Yani.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Abi benim için Devlet Bahçeli.
Neden abi?
Abi onun şeyi daha önce ben kızıyordum normalde şeyin siyasetine de. Şimdi daha sonradan şey düzeldi. Güzel program şeyleri var. Konuşmaları var. O yüzden daha çok sahip çıkıyor şu an devletine. O yüzden şimdi Ahmet Davutoğlu deyince onun aslında onu da çok severdim ama siyaseti bıraktıktan sonra, partiyi bıraktıktan sonraki hal ve tavırları bana hiç hoş gelmedi.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Ya bu örümcek kafaları olduğu müddetçe bu ülke böyle kaosa gider. Yani bu bir gerçek ya. Bir kilo domates olmuş 25 lira. Bu elektrik bilmem ne olmuş ya. Ülke batakta ya. Halen gözümün içine bak diyor Maliye Bakanı ya. Gözüm ışıldıyor. Tabii senin tuzun kuru. Senin gözün servete servet katıyorsun. Yani bunlar artık bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin.
İkisi arasında Ahmet Davutoğlu, Devlet Bahçeli hangisi daha başarılı?
Davutoğlu bence daha şey. Bahçeli şeye, AK Parti'ye köstek olmuş yani.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Ahmet Davutoğlu bence daha iyi.
Neden abla?
Hiç değilse daha merhametli, AK Parti'nin şeylerine dayanamayıp istifasını verdi. Şimdi bize destek oluyor. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Bize destek oluyor derken?
Evet, aynı öyle.
CHP'ye destek.
Millet İttifakı'ndan bak o günü toplandılar mesela. Güzel gelişmeler olacak. Bunu da göreceğiz.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Ahmet Davutoğlu.
Neden abi?
Tecrübeli, başbakanlık yapmış. Davutoğlu.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli derim. Abi ihanet edenlere ne işim olur benim?
O yüzden.
Tabii.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli.
Neden?
Ahmet Davutoğlu yani benim görüşüme göre kendi davasından ayrıldı. Çünkü bir sözü var. Bu davadan ayrılsam yüzüme tükürün diye. Dik durmadı. Bir de artı ta yani AK Parti'deyken, başbakanken yani Süleyman Özışık'ın çıktığı konuşma vardı. İşte belgelerle ortaya çıktı. Hatta bir yerde buluşma görüşme oluyor. Bunu Süleyman Özışık söylüyor. Diyor ki işte reisin devri bitti, hocanın devri başlıyor diye. Sen şimdi bir yolda yol yürüyorsun birileri ki sen öğretim üyesisin. Daha tanınmamışsın Türkiye'de. Sen bu vesileyle bir Türkiye'de başbakanlık makamına gelmişsin. Ben biraz da ahde vefa olması diye düşünüyorum. Evet.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Ahmet Davutoğlu.
Neden abi?
Yani o bana daha uygun geliyor. Yani Bahçeli biraz artık yaşlandı, yani siyaset yapamaz oldu.
Bana göre biraz zayıf yani ama Ahmet Davutoğlu'nun düşünceleri biraz daha farklı yani ona göre yani.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi diye soruyoruz. Şöyle alayım abi.
Devlet Bahçeli.
Neden abi?
Çünkü adam gibi adam. Ahmet Davutoğlu gibi kıvrak dil. Yani ne bileyim kıvırcık adam Ahmet Davutoğlu. Anladın mı? Nasıl? Anlamadım kardeşim. Ha aynen sivri soğuk kardeşim, doğru söylüyorsun.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Ahmet Davutoğlu mu?
Devlet Bahçeli mi?
O zaman düşünelim.
Şimdi kim var? Abim Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli. Ben ona sempati duyuyorum. Ona ilgi duyuyorum.
O yüzden.
O yüzden.
Telefondakinden tüyo mu alıyorsun abi?
Yo yo, bu eşim, yabancı değil.
O yüzden.
Ya işte bir sempati duyuyorum.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Vallahi hiçbirini sevmiyorum ben ya.
Niye?
Hiçbirini sevmiyorum.
Kimi seviyorsun?
Devlet Bahçeli zaten yani iktidarın yancısı. O yüzden pek kararsızım ya.
Abim Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Ahmet Davutoğlu'nu tercih ederim.
Neden?
Çünkü Devlet Bahçeli bizi sattı. Oy ona verdik. Görüyorsun pahalılığı ne duruma düştük. Onun için o yüzden ona oy yok.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Ahmet Davutoğlu.
Neden?
Ya Ahmet Davutoğlu hem başbakanlık yapmış. Ondan sonra böyle daha şey.
Daha iyi.
He, daha inandırıcılığı daha iyi.
O yüzden.
O yüzden evet.
Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli.
Neden abi?
Daha bilgili bir adam.
O yüzden.
Bence.
Teşekkür ederim. Ahmet Davutoğlu mu Devlet Bahçeli mi?
Devlet Bahçeli.
Neden abi?
Seviyoruz adamı ya. Seviyorum adamı.
Nasıl bir sevgi abi?
Güzel bir sevgi abi. İçimden gelen bir coşku.
O yüzden.
Ben Devlet Bahçeli'yi seven bir adamım. O yüzden.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Abimizin vermiş olduğu oyla bugünkü anketimiz de sona ermiştir. Bir sonraki sorumuzu nerede sormak istiyorsanız yorum olarak yazmayı unutmayınız.